Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bambaşka, hiç daha önce görmediğinizi iddia edebilirim. Öyle bir tarifle geldim. Umarım güzel olur sonunda. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bugün sizlere toprakta tavuk deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Tuzda tavuk değil, toprakta tavuk. Onun için hiç vakit kaybetmeden hemen malzemelerimizle birlikte hazırlamaya başlayalım. Sonucunda hep birlikte göreceğiz. İlk olarak tavuğumuz için sos yapmakla başlıyoruz. Aslında bu sosu daha önce de birçok tavuk videomda yaptım. Aynı sosu yapıyoruz arkadaşlar. Baharat, yağ, salça, yoğurt karışımı olacak. Hemen yapalım. Evet, sosumuzu hazırladık arkadaşlar. Şimdi yapım işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, arka bahçemize geldik. Buradan şimdi toprak eleyeceğiz biraz tavuğumuz için. Toprağımızı eliyoruz ki içerisinde taş veya başka cisimler gitmesin. Sade toprak istiyoruz çünkü biz. O yüzden bir elek yardımıyla toprağımızı elemeye başladık. Bu şekilde yetecek kadar eleyelim. Eledikten sonra yine birlikte oluruz. Evet arkadaşlar, önce tavuğumuzu soslayacağız güzelce. Onun için de ilk önce derisinin altını açıyoruz.
Şöyle yakından göstereyim sizlere tavuğumu da. Mis gibi avcarladık her yerine. Şu an bile çok güzel kokuyor. Arkadaşlar tavuğumuz toprakla temas etmemesi için tabii yağlı kağıt kullanıyoruz. Önce yağlı kağıda saracağız. Daha sonra da alüminyum folyoya saracağız. İşimizi garantiye alalım diye. Çünkü toprakla yaptığımız için toprağın bulaşmasını istemeyiz. Güzelce sarıyoruz. Hava almaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden güzelce sardık, sarmaladık. Şimdi tavuğumuz için toprağımızdan bir çamur elde edeceğiz. Toprağımızı da zaten bahçeden almıştık gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş su ekleyerek hamur kıvamı elde edeceğiz aslında biraz. Evet, toprağımızın kıvamını da gördünüz zaten arkadaşlar. Şöyle tekrar gösterelim bir. Böyle bir çiğ köfte kıvamı diyelim. Toprağımız da bu arada çok güzelmiş. Birbirini öyle tuttu ki bu şekilde beklemiyorduk açıkçası. Şimdi hazırladığımız çamuru tepsimizin dibine önce bir yayacağız. Tavuğu koymadan önce.
Katmanımızı hazırladık. Şimdi üzerine tavuğumuzu oturtturuyoruz. Daha sonra da tavuğumuzun üzerine artık kaplamaya başlıyoruz çamurumuzla. Hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplayacağız arkadaşlar. Çamurumuzu sıvarken daha kolay sıvanması için arada bir elimizi ıslatıyoruz. Bu şekilde daha kolay ve rahat yayılıyor çamura. Gördüğünüz gibi zaten büyük çoğunlukta da kapattık şu an. Son rötuşları yapıyoruz. Hiç boşluk kalmaması için. Evet arkadaşlar, tavuğumuzun son hali şu şekilde. Şöyle göstereyim. Resmen mimari oldu yani. Bunu insan kıyıp da yiyemez hani. Hiçbir şekilde boşluk kalmadı gördüğünüz gibi. Güzel sıvadık çamurumuzu. Bu şekilde sobada pişireceğiz arkadaşlar. Odun ateşinde pişecek. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Evet, tavuğumuzla vedalaşma vakti. Ne olacak çok merak ediyorum ben de. Evet, bu şekilde pişmeye bırakıyoruz odun ateşimizde. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu fırınımızdan aldık. Yaklaşık dört saattir pişiyor. Dile kolay, beklemesi o kadar zordu ki. Bakın şöyle göstereyim. Buralardan yağları çıktı bunun. Toprağımız da böyle çatlak çatlak oldu. Şurada bir yerde de vardı. Aynen buralardan da çıkmış yağsı. Umarım toprak bulaşmamıştır içine. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi açacağız şaheserimizi. Evet, açma işlemine başladık. Çatlaklardan başlıyoruz açmaya. Evet, toprağımızdan kurtulduk. Şu an tavuğumuza ulaştık. Bakalım neler olmuş içeride. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar şu an bir koktu ki. Yani o kokuyu nasıl anlatayım? Enfes kokuyor. İnanılmaz merak ettim şu an görüntüsünü de. Az kaldı artık. Ulaşacağız tavuğumuza. Arkadaşlar şu görüntüye bakın ya. Sadece izleyin şu kızarmışlık. Şu an kokusu öyle güzel kokuyor ki zaten. Eminim tadı da on numara beş yıldız oldu. Güzel bir sos yapmıştık çünkü. Evet, dört saatlik pişen tavuğun sonucu bu arkadaşlar. Bakın nar gibi kızarmış. Tam böyle ağızda dağılacak şekilde. Hemen tepsimize de alalım. Tavuk parçalanmasın diye nazik davranmaya çalışıyoruz. Çünkü dört saat pişen bir tavuk sonuç olarak kendi kendine ayrılacak duruma gelmiş artık. Evet arkadaşlar, bakın yollarda gazileri verdik. <laughs> Bunlar kendi kendine dökülenler. Ama yani şu an şu dibindeki su bile tavuğun orijinal kendi yağısı ve suyu eminim çok güzel olmuştur. Tam ekmek banmalık yani. Evet, şöyle size hemen nasıl piştiğini de gösterelim. Bakın kendi kendine dökülüyor. Bakın kemik hiç hiçbir şekilde zorlama yok. Sadece tut çek. Böyle tam ağızda dağılmalık olmuş.
Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Bu ve bunun gibi diğer videolar için de kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi günler dilerim.